Arkadaşlar herkese selamlar, videoma hoş geldiniz. Bugün galericilik serimizin galiba 7. bölümündeyiz. Tam emin değilim ama galiba. Oğlum bir dakika bakayım geleyim ya. Evet arkadaşlar, bugün galericilik serimizin 7. bölümündeymişiz. Geçen bölümden kalma şöyle 3 tane arabamız var. Ve ayrıyeten de 852.000 TL paramız var. Dünkü videonun yorumuna bir tane arkadaş neden kendine araba almıyorsun, galericisin ve zenginsin yazmış. Abi baya mantıklı geldi lan. Bu arabaları sattıktan sonra şuradaki Tofaş kalıyor sadece. Ve biz ikinci el araba almaya gittiğimiz zaman Tofaş'la gidiyoruz. Hani galericiyiz arkadaşlar, kendimize ait şöyle güzel bir tane araba olsun. Ve bilmiyorum hani bu bölümde kendimize ev de alabiliriz. Ona da videonun ilerleyen dakikalarında bakarız. Videoya geçmeden önce like atmayı lütfen unutmayın. Geçen videoya sizlerden ben 300 like istemiştim ve siz yine 500 like'in üstünde like atmışsınız. Like atan herkese çok teşekkür ederim. Ve 33.000 abone olmamıza çok az kaldı. Onun için abone olmayı lütfen unutmayın. Bildirimleri açarak da videolardan ilk size haberdar olabilirsiniz. Discord'a gelmeyi de unutmayın. Arkadaşlar abone olup like atmayanların da canı sağ olsun, ne yapalım. Hani ben sizin için her gün video atıyorum. Siz de abone olup like atmıyorsunuz. Üzülüyorum arkadaşlar. Sanki bir abone olup like atsanız ne olacak? Evet, ajitasyonumu da yaptığıma göre videomuza geçebiliriz. Öncelikle şu Ferrari'yi satacağım çünkü bu bayağı para eder. Bakınsanız abi bayağı lüks duruyor hani böyle. Arkadaşlar bu arada bu Ferrari benim satacağım en pahalı araba olabilir. Şöyle bir 3 milyona satmayı düşünüyorum bunu. Bize bayağı bir kar yaptıracak arabalardan bir tanesi. Şöyle park edelim. Ben hemen şu arabanın bir fotoğrafını çekeyim. Sonra Discord'da görüşürüz. Evet arkadaşlar, ilanımız şu anda yayında ve bir arkadaşımız şu anda arabamızı satın aldı. Arkadaşlar şu anda arabayı satmak için galeriye doğru gidiyorum. Bu arada bu araba şu anda satacağım en pahalı arabalardan bir tanesi. Hatta direkt satacağım en pahalı araba lan. Evet, galerimize geldik. Şöyle arabamızı park edelim. Arabamızı alacak arkadaş da birazdan gelir zaten. Ki gördüğünüz gibi geldi. Oha oğlum, o da Chevrolet de geldi lan. Bak bak yanlayarak geliyor. Bu arada ikisinin de rengi kırmızı. Yalnız bizim Ferrari daha iyi ya. Hani bizim ya, ondan daha iyi gözüküyor bizim gözümüze. Neyse efendim, arabamız gayet temizdir. Pastacılığa boya korunması falan bayağı yapıldı hani bunlar. Bu arada test sürüşüne çıkmak istiyor. Çıksın bakayım. Arkadaş benim de gelmemi istiyor. Ben de düzgün kullanırsan gelirim dedim. O da düzgün kullanırım dedi. Dur bakayım şöyle binelim. Evet, Ferrari ile test sürüşüne çıktık. Ve arabanın her tekerleği dönüşünde bayağı bir benzin gidiyor. Benzin masrafları da arkadaş artık ne yapayım abi. Çünkü kendisi test sürüşü istedi. Ferrari de bayağı yakıyor. Oğlum bu arada bu arkadaş bayağı normal sürüyor ha. Öbürleri böyle ne bileyim yanlıyordu, uçmaya falan çalışıyordu. Bu arkadaş gayet nezih bir şekilde arabasını kullanıyor, güzel. Evet, test sürüşümüz şu anda bitti. Ve arkadaş arabayı satın almaya karar verdi. Şöyle 3 milyona satma isteğini gönderiyorum. Ve aracımız 3 milyona yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Bu arada dediğim gibi sattığım en pahalı arabaydı bu benim. İnşallah daha pahalılarını da satarız. Oğlum adam RS7 çaldım getireyim mi diyor. Arkadaşlar sattığımız arabalar bayağı sağlam, hani şöyle göstereyim size. Üstünde zıplasanız bile sıkıntı olmaz. Hatta dur şöyle kapısına tekme atayım.
Arkadaşlar biliyorsunuz ki geçen bölümde şöyle bir tane SUV almıştık ve ben de bunu bu bölümde satacağım. Arabamızı şöyle park edelim. Bu arada bu arabanın şöyle gördüğünüz gibi kapısı da açılıyor. Ayrıyeten böyle kaputu da açılıyor ve arabamızın motoru da bu şekilde. Gördüğünüz gibi gayet temiz motoru var. Yağını suyunu daha yeni değiştirdik. Yani arabayı alacak kişi hiçbir masraf yapmadan arabasını kullanabilecek. Neyse ben şunun hemen bir fotoğrafını çekeyim. Sonra Discord'da görüşürüz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabamızın ilanını yayınladım. Başlığı ve açıklaması bu şekilde. Ve baya baya bir fotoğrafını çektim arabanın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arabayı satmaya getirdim. Şöyle kapılarını falan açayım, arabayı alan arkadaş baya bir incelesin arabayı. Hatta şöyle kaputunu da açayım, arkadaş motoruna baksın. Müşterimiz sizin de abone olup like atmanızı istiyor. İnşallah bu güzel müşteriyi kırmazsınız. Oğlum bu arada birisi şöyle bir tane Range Rover satmaya getirmiş. Aslında arabası temiz duruyor da bakacağız. Dur şunu bir satalım. Evet, arabamız müşterimizin hoşuna gitmiş ve almak istiyor. Şöyle 1 milyona satma isteğini gönderiyorum. Ve aracımız yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Neyse şimdi şu Range Rover'a dönelim. Araba dediğim gibi hani temiz duruyor. Ama arkadaşlar yok ya, şu elimizdeki arabaları bir çıkaralım. Çünkü daha kendimize araba alacağız bu bölümde. Ama böyle abartılı bir şey istemiyorum hani Range Rover falan birazcık fazla kaçar bize. Oğlum bu arada bu ne yapıyor lan? Arabayı sırtına yüklemiş, yanlaya yanlaya geziyor transitte. Bak bak bak. Abi bir tane normal yok yani, bizi bulmuyor normaller. Arkadaşlar şimdi galeride sadece satılacak bu BMW kaldı. Şimdi galerimizin önüne gidelim, fotoğraflarını çekelim. Sonra ilan verip bunu da satalım. Arkadaşlar bunu da şöyle bir 1 milyona vereyim diyorum ya. Çünkü biz bunu yanlış hatırlamıyorsam 850.000 TL mi ne almıştık? Aynen, buna ben şöyle bir 1 milyon isteyeyim. Öncelikle şöyle bir fotoğraflarını çekeyim bir dakika. İlanı yayınladıktan sonra Discord'da görüşürüz hadi. Arkadaşlar şu anda Discord'daki sahibinden kanalımız çökmüş bulunmakta. Hani bazıları bu şekilde ilan yayınlayabiliyor ama çoğunluk kişi yayınlayamıyor. Onun için şu anda yeni bir tane kanal açmaya çalışıyoruz. Ben size şu anda ilanı gösteremeyeceğim. Direkt arabayı satış videosunda karşınızda olacağım. Arkadaşlar bayağı uğraştık ama bir türlü ilan veremedik. Yetkililerle falan bayağı uğraştık ama dediğim gibi bir türlü ilanı veremedik. Ben de arabayı ilan dışı sattım. İşte sohbete attım, alan var mı dedim. Arkadaşım bir tanesi de ben alırım dedi. Şimdi de galerinin önüne geldim, onu bekliyorum. Evet, müşterimiz geldi ve pazarlık yapmak istiyor. Ama ben pazarlık yapmak istemiyorum açık konuşmak gerekirse. Abi her gelen niye arabaların aynasına bakıyor ki ya? Bir de hani bu ayna değişmişse ne olacak hani, ben anlamıyorum ki ya. Hani arabanın bir yerinde boya yok, ne bileyim bir değişeni falan yok, adam aynaya takmış. Arkadaşlar şu anda pazarlık yapıyoruz. Abi biz burada pazarlık yapıyoruz, böyle koyu koyu pazarlık yapıyoruz hem de. Adam oradan gelmiş abone olun like atın diyor. Bütün ciddiyetim kaçtı. Ama siz yine de bu güzel kardeşimizin dediklerini yapın lütfen. Abone olup like atmayı unutmayın. Her neyse arkadaşlar şöyle 994.000 TL'ye satma isteğini gönderiyorum. Ve aracımız yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şu anda biliyorsunuz ki bu arabayı sattıktan sonra galeride hiç araba kalmadı. Ve bilmiyorum hani şunu alabiliriz belki, arkadaş satmak istiyor. Arkadaşlar şu anda bu Mercedes'e de pazarlık yapıyorum. 1 milyondan aşağı satın alırsak güzel olur.
Arkadaşlar şöyle 600.000 TL'ye satın alıyorum arabayı ve arabamız galerimize hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şu yeni aldığımız Mercedes'i satmaya getirdim ve müşterimiz arabayla test sürüşüne çıkıyor. Gitsin arabayı şöyle bir kullansın. Bu arada biz de bu Mercedes'i elimizden çıkarttıktan sonra ilanlara bakmaya gidelim. Daha doğrusu ben gideyim. Güzel bir araba bulduktan sonra da beraber satın alırız. Oğlum bu arada bu Honda neymiş lan böyle? Vallahi arkadaş güzel modifiye etmiş ha. Neyse müşterimiz test sürüşünden geldi ve araba bayağı hoşuna gitmiş dediğine göre ki almaya da karar verdi. Şöyle 1,5 milyona satma isteğini gönderiyorum ve arabamız yeni sahibine hayırlı uğurlu olsun. Şimdi sıra bizim arabamızda. Bakalım kendimize ne alacağız? Ben hemen alacağım arabayı bulup geliyorum, bekleyin. Arkadaşlar kendime şöyle bir tane Golf aldım. Bu da bana hayırlı olsun. Normalde daha güzel bir şey alırdım da şimdilik böyle bir şey idare eder bize. Bir de ben bunu gittim 740.000 TL'ye sıfır aldım. Neden böyle bir şey yaptım diye soracak olursanız da hani bir yandan galeriye alsat yaparak geliştirirken bir yandan da bunu geliştiririz. Böyle kendimizce modifiye falan yaparız buna. Bu arabadan da canım sıkıldığı zaman satarım hani. Sonra daha güzel bir şey alırız. Böyle böyle arabamızı da geliştiririz. Ama şu anda hani dediğim gibi bu yeter bize. Hatta şöyle içini falan da göstereyim. Yeni arabamla şöyle gezdireyim biraz da size. Siz gezerken ben de videomun kapanış konuşmasını yapayım. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümde bu kadar olsun. İşte bu bölümde birazcık para yaptık ve kendimize araba aldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Umarım videoyu eğlenerek izlemişsinizdir. Galericilik serimizin daha fazla gelmesini istiyorsanız sizlerden 400 like bekliyorum bu videoya. 400 like geldiği zaman yeni bölümde gelecek. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı da lütfen unutmayın. Açıklama kısmında da Discord linkimiz var. Discord'a da gelebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.